Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugün Ford Connect aracımız var. Bu Connect araçlarda e, iç yağlı kayış var. Bunu çoğu usta bilmiyor. Ustadan ziyade araç sahipleri de bilmiyor. E, kullandığınız, bindiğiniz araçlarla lütfen biraz bilgi sahibi olun. Aracınızın özelliği nedir, motoru nasıldır, şeyi nasıldır? Ustalara sorun arada, öğrenin. Böyle sonra masraf edersiniz. Gel göster arızayı. Şimdi bu aracımız iç yağlı kayışı sıyırmış. Parçalarını dökmüş. Şimdi bu aracımızın e, orijinal motoru gitti. Zamanında bu kayış bakım yapılsaydı yüz elli bin kilometrede bu aracımızın şu an orijinal motoru sökülmeyecekti. Bu motor da bu şekilde inmeyecekti. Sadece dışarıdan yağlı kayışımızı değiştirip yolumuza devam edecektik. Ama bu aracın zamanında kayış bakımı yapılmadığı için bugün bu aracımızın motorunu sökmek zorunda kaldık. Sırf bundan dolayı. Ustalar araç sahiplerine bildirseler, uyarsalar çok daha güzel olur aslında. Bu Connect araçlarımızın yüz elli bin kilometrede, her yüz elli bin kilometrede iç yağlı triger kayışı değişir. Her doksan bin kilometrede de dış kayışı değişir. doksan binde değişmezse yıl olarak beş yıldan beş yıla değişir. Bunun bil-, burada bilgisini de verelim. Ee, şimdi bu aracımızın motorunu üst kısmını açacağız. <clears throat> Siboplarını, sibop lastiklerini, kayıtlarını değiştirip alt kısımda pistona zarar vermemişse, piston ölçülerine zarar vermemişse yeri toplayacağız. Ee, bilmek istediğiniz bir şey olursa yoruma yazın. Ben size yardımcı olurum yine. Oradan sizi de aydınlatırım. Şu arızayı bir daha göster. Kayışın kopan parçalarını da. Şu yağ pompasının üzerindeki kayış parçalarını da göster. Bunlar kayışın kopan parçaları. Kayışımızın bunlar tane tane olmuş. Parçaları kopmuş. Zamanla bayatlıyor. Şurayı da göster. Şöyle tam iyice odakla. Bak şurası kopan kısım. Şuradakiler de sağlam kalan kısımlar. Bu araba yolda giderken bir anda istop etmiş. Ve hiç de kayış bakımı olmamış bu aracımız. Şimdi sökeceğiz. E, onarımını yapacağız.